Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yepyeni muhteşem kareler getirdim. Mert Ramazan Demir'in bugün Yalı Çapkını setinde set ekibiyle birlikte pastalı doğum günü kutlandı. Sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'e sürpriz doğum günü pastası getiren Yalı Çapkını ekibinden muhteşem görüntüler geldi. Sizler için doğum günü kutlamasından muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir'in doğum günü kutlamasından birbirinden güzel, eğlenceli ve renkli kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.